Elektriğe kapılan vatandaş hastanelik oldu. Hatay'ın İskenderun ilçesinde, bir kasap dükkanında meydana gelen elektrik akımı kazası sonucu bir vatandaş hastanelik oldu. Olay, Şehit Pamir Caddesi İskenderun Lisesi arka yan kavşağında bulunan bir kasap dükkanında gerçekleşti. Buzdolabına akım gitmemesi nedeniyle kabloları kontrol etmek isteyen bir kişi, kabloları kontrol ettiği sırada elektrik akımına kapıldı. Durumun acilen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine, bölgeye polis, sağlık ve elektrik arıza ekipleri sevk edildi. Elektrik akımına kapılan kişi, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri, güvenlik önlemleri alarak çevreyi güvenli bir şekilde kontrol altına aldı. Elektrik arıza ekipleri ve polis, olayın meydana geldiği bölgede detaylı incelemelerde bulundu.
seksen dört elli sekiz devam edelim.